Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ana binasında koca bir koridor var. Hiç gideniniz oldu mu? Sizden istirham o koca koridora bir gidin. Eski meclis başkanlarının makam odaları yapıldı orada. Kaç kişi var? Aslında on meclis başkanı var ama o şatafatlı olan odalarda dokuz meclis başkanı var orada. Kimler var orada? İsmail Karaman, İsmet Yılmaz, Cemil Çiçek, Mehmet Ali Şahin Köksal Toptan, Bülent Arınç, Ömer İzgi, Mustafa Kalemli, Cahit Karakaş. Ama her birinin emrinde de üç tane personel var. Ve makam araçları akaryakıtlarda hariç. Ve aynı zamanda İzmir Milletvekili yine Sayın Binali Bey, onu bir başka başlık altında anlatacağım. Onunla on kişi var. Sayın Mustafa Şentop'un selefleri ayda yılda bir sefer meclise geliyorlar. Çay kahve içmek için koca makam odalarına ne gerek var? Yani bu meclis başkanı sıfatı manevi anlamda çok ağır, çok iyi bir unvandır. Buna gerek var mıdır? Ayrıca eski meclis başkanlarına araç tahsis edilmiş durumda. Akaryakıt tahsisi yapılıp yapılmadığını Sayın Bilgiç Bey bilgilendirirse sevinirim. Ayrıca verdikleri akaryakıt miktarı nedir? Bunu da Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda açıklama yapsınlar. Ve sizin yaptığınız bu hakikaten hangi vicdana sığar? Yani burada on tane meclis başkanı olacak, araç vereceksiniz, personel vereceksiniz, oda vereceksiniz, telefon vereceksiniz, elektrik vereceksiniz, su vereceksiniz. Vatandaş evinde elektrik suya muhtaç. Yani burada, burada Türkiye Büyük Millet Meclisi sıfatlı bir kişi var ki o halen milletvekili. Yani halen mecliste ayrılmadı ama o da eski meclis başkan koridorlarında makam odası tahsis edilen kişi yakın zamanda AK Parti Grup Başkanı seçilen Sayın İsmet Yılmaz'dan bahsedeceğim. Sayın İsmet Yılmaz Bey kendisi yirmi üç Nisan koltuk değişimi tadında Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en kısa meclis başkanlığını yaptı. Ama o makamdan vazgeçemiyor. Arkadaşlar bunun, bu bir tiyatro değil hanımefendi. Şimdi bunu bir tiyatro olarak kabul etmeyin. Tek adam yönetimin nasıl bu hale getirdiğini size tek tek anlatacağım. Sayın İsmet Yılmaz Bey birkaç hafta öncesine kadar Milli Savunma Komisyon Başkanıydı. Orada Milli Savunma Komisyonu Başkanı sıfatıyla kendisine bu şapkayla bir araç tahsis edildi. Bir araç tahsis edildi. İki, geliyoruz. O aracı kullanmadıysa hangi aracı kullandı onun bir cevabını versinler. Şimdi burada canı sıkıldığı zaman eski meclis başkanı odasına gidiyor. Bu şapkayı bıraktı. Şimdi bu şapkayı takıyor. Meclis başkanının odası var ya orada. O odaya giderken bu şapkayı takıyor. Bu şapkayı da bıraktım. Şimdi Sayın Bostancı'nın yerine gelen AK Parti Grup Başkanı Sayın İsmet Bey AK Parti grubuna gittiği zaman da şu şapkayı takıyor. Bu da ayrı bir şapka. Şimdi hangisi en güzeli bilemiyorum. Tabii kamuoyu bunu cevabını verecek ama AK Parti grubunun bir numaralı odasını kendisine, kendisine tahsis edildi. Ama AK Parti grubuna giderken yeni aldığı şapkayı takıyor. Vazgeçilmez olan isim Sayın Yılmaz Bey, altmış bir, altmış iki, altmış dördüncü Hükümette Milli Savunma Bakanı'ydı. Evet, yani İsmet Bey'in de hakkını e, yememek lazım. Meclis ona araç tahsis etti, o aracı reddetti. Milli Savunma Bakanı'nın aracını kullanıyor. Aslında hiçbirini kullanmaması lazım. Millet İttifakı'nın iktidarında hiçbir meclis başkanına araç tahsis edilmemesi lazım. İş, üç tane personel tahsis edilmemesi lazım. Bu odaların tahsis edilmemesi lazım. Elektrik, su parasının ödenmemesi lazım. Manevi anlamda verilen bu meclis başkanı sıfatı aslında neyine yetmez? Yedi sülalesine yeter. Bundan daha iyi miras olur mu? Bundan daha iyi hiçbir miras olamaz. Ama maalesef bu durumda ve aynı durumda şimdi
Tam, tamamlayalım lütfen.
başkanım Sayın, Sayın Binali Bey'in efendim bakın İsmet Bey'in işte tabelası şu şekilde, Binali Bey'in de bu şekilde. Ama İsmet Bey, Binali Bey'in durumu daha farklı. Daha farklı. Binali Bey ne yapıyor biliyor musunuz? Konvoyla çıkarken on tane araçla çıkıyor. Sayın şu andaki meclis başkanı çıkarken en az yedi araçla çıkıyor. Ya bu şatafat neyinize lazım? Millet aç perişan. Bir an Tuncay Bey anlattı. Millet çoluk çocuğunu ekmek götüremiyor. Yalan mı? Utanmaz adam diyeceğim ama özür diliyorum. Gel kamera kayıtlarına bak, kamera kayıtlarına. Kamera kayıtlarına bak. Getirsin meclis başkanı vekili burada. Getirin, kim yalan söylüyor? Ben mi yalan söylüyorum, siz mi yalan söylüyorsunuz?
Sayın Tanal.
Burada işte getirin kamera kayıtlarını. Kim burada yalan söylüyorsa daha ağır laf söyleyeceğim. Benim terbiyeme, eğitime, parti disipline, parti ahlakımıza uymuyor ya. Kamera kayıtları orada.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Tanal. Sayın Tanal, teşekkür ediyorum.
Sayın, Sayın Meclis Başkanı Vekilisi Nasuh Güngör, bu personel, burada personel. Habertürk'ün haber yorumcusu olarak çıkıyor. Nasıl bunu yaparsınız? Gelip yer tüm muhalefet partilerini eleştiriyor. Var mı sizin vicdanınız?
Sayın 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 Tanal, teşekkür ediyoruz.
Hem maaş alacak, hem sigortası ödenecek ve Habertürk'te de siyasi yorumcu geçecek. Bu da sizin imzanız işte buranın.
Sayın Tanal, teşekkür ediyorum. Buyurun.
Sayıştay bütçesi üzerine grubum adına söz almış bulunuyorum. Sayıştay, Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetim yapmaktadır. Ama bazılarının yanlış anladığı gibi T B M M'ye bağlı değildir. Sayıştay, özünde kamu ve toplum adına denetim yapan bağımsız bir anayasal kuruluştur. Vatandaşın kamu giderlerini karşılamak üzere üstlendikleri vergilerin amacına uygun, uygun harcanıp harcanmadığının yine toplum adına denetlenmesi modern, modern demokrasilerin en belirleyici tarihsel özelliğidir. Dolayısıyla Sayıştay gibi kurumların bağımsızlığının gözetilmesi sadece siyasilerin görevi değil, tüm halkımızın titizlenmesi gereken bir konudur. Sayıştay, verimlilik ve etkinlik denetimi düzleminden basit bir performans denetimine indirgenmiş olmakla birlikte Sayıştay denetimi dışında tutulan işlemler kategorisi, kurumlar kategorisi giderek yaygınlaşmakta ve bu da tabii ki hukuk devleti ilkesine ağır bir darbe indirmektedir. Denetimden muaf tutulan varlık fonu bunun en büyük kanıtıdır. Böylece A K P'nin istediği dikensiz gül bahçesi, yani denetim, denetimsiz icraat ortamı hızla oluşturulmuştur. Devlet Planlama Teşkilatı, Devlet Denetleme Teşkilatı ve Sayıştay gibi tüm mekanizmaların içi boşaltılmıştır. İçerikler incelendiğinde Anayasa ve altı bin seksen beş sayılı kanunda belirtilen denetim yetkisinin fiilen ortadan kaldırıldığı görülmektedir. Bağımsız yargıdan ve bağımsız denetimden kaçış bir bütündür ve anayasaya aykırılıktır. Demokrasiden kaçıştır. Bugün denetçiler baskı altındadır. Bu durum düzenlilik denetim raporlarında yapılan tespitlerin rapor komite, okuma komiteleri tarafından rapordan çıkartıldığı ve sansür, sansürlendiğinde bellidir.
Başka türlü ol.
Şeffaflık olmadığı da raporlarda kişi adlarının bulunmaması ve eksik gelir tahsilatlarında rakam verilmemesinden bellidir. Ki bugün gelinen süreçte seksen üç milyonun içine düşürüldüğü ekonomik buhran ve Türkiye'nin itibarının yerlerde oluşu A K P'nin israf ve yolsuzluğa dayalı rejiminin ülkeyi sürüklediği felaketlerin en büyüğü olmuştur. Değerli milletvekilleri, bugün görüştüğümüz bu bütçenin dayanağı olan orta vadeli programın yayınlandığı beş Eylül iki bin yirmi bir tarihinde dolar kuru sekiz nokta üç lira iken bugün dolar on üç nokta sekiz lira. Son üç ayda A K P'nin ekonomide yarattığı bilinçli türbülans ile bütçe meclisten geçmeden kadük oldu. Bütçeyi hazırlayan bakan istifa edip kaçtı. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan ve hazinenin gizli bakanı sosyete damadı bütçeyi daha doğmadan öldürdü. Aslında bu kumpas sadece halka yapılmadı. Değerli milletvekilleri, kumpas iktidara da yapılmış bir kumpastır ve trajikomik bir durumdalar.
Daha önceden size de haber vermedi Sayın Erdoğan böyle bir politika izleyeceğini, ekonomi politika izleyeceğini. Öngörüsüz ekonomi politikaları ve halk için değil, rant için yapılan bütçelemeler vatandaşa zam, vergi ve açlık olarak geri döndü. Dönüyor. Türkiye'yi on dokuz yıllık fetret devrine sokakların, sokanların sayesinde bugün bütçeler yetersiz, halk perişan. Eğitimden sosyal adalete, demokrasiden eşitliğe kadar birçok alanda ülkeyi üçüncü dünya ülkelerinden bile kötü hale getiren A K P, esnafa, çiftçiye, işçiye, öğrenciye yönelik değil, israfa, şatafata, ağırlama giderlerine, yandaşına, komisyoncusuna kaynak sağlıyor. Türkiye'yi Avrupa'nın zam şampiyonu yapan ağır vergiler ve gece yarısı kararlarıyla vatandaşı açlığa mahkum eden, dövizdeki dalgalanmaya çanak tutup Türk lirasını pul edip yandaşını ve yabancı ortaklarını zenginleştiren A K P, bugün yaşanan ekonomik buhranın tek sorumlusudur. Düşük faiz, yüksek kur ve yüksek enflasyonu bilinçli olarak ülkeye dayatıp gider ayak vatandaşın vergilerini cebine indirme gayesinde olanlar, karısı, kocası, çoluğu, çocuğu devletten sekiz maaş alanlar her gün yeni bir zam haberiyle güne başlanmıyormuş gibi utanmadan, sıkılmadan kameralar karşısına çıkıyor. Yok dış güçler, yok ekonomik savaş, yok kurtuluş savaşı demagojisiyle milletin aklıyla alay edenler ülkeyi uçuruma sürüklüyor. Halka değil ranta, hizmete değil yolsuzluğa bütçe hazırlayanlar bu öngörüsüz yönetememe halinin tek sorumlusudur. Evet, sorumlu A K P ve küçük ortağıdır sayın milletim.
Tamamlayalım lütfen.
Türkiye iki bin yirmi bir hukukun üstünlüğü endeksinde yüz otuz dokuz ülke arasında yüz on yedinci sırada yer aldı. Türkiye bir önceki yıl yüz yedinci sırada yer alıyordu. Dünya Sefalet Endeksinde yüz elli altı ülke arasında yirmi birinci olan Türkiye, Avrupa ülkeleri arasında ise birinci sırada bulunuyor. Yolsuzluk algı endeksine göre Türkiye yüz seksen ülke arasında seksen altıncı sırada yer aldı. Son sekiz yıl içinde en çok gerileyen beş ülke arasındaki yerimizi koruduk. Bu istatistiki veriler bir kez daha gösterdi ki A K P artık yönetemiyor ve uçurumun kıyısında bir Türkiye yarattı. A K P'nin denetlenmemek, sorgulanmamak için çıkarmadığı yasa kalmadı. Lügatlarında şeffaflık diye bir şey yok. Ama artık ne yaparlarsa yapsınlar, milletin gözünde hiçbir şey kaçmıyor. Hiçbir vatanseverin içine sindiremeyeceği bu kumpas bütçesini kabul etmemiz mümkün değildir. Merak etmeyin.